Bak. Osmanlı İslam devleti miydi? altı yüz yıllık yalan diye bir videom var. Onu bir izleyin. Ona müthiş olumsuz tepki gösterenler var. Anlamsız tepki. Sadece böyle ecdadımıza sövüyorsun ecdadımız. Utanmaz herif, ecdadın değil bu her şeyden önce. Sen Osmanlı soyu değilsin. Bir, sen reayaydın. Osmanlı döneminde olsaydın o padişahın atının boku kadar kıymetin olmazdı. Bir, o firavun, sen köleydin. Köle firavunla övülmez. Firavun kölenin ecdadı değildi. Çocuk katili, kardeş katili, kundaktaki kardeşini bile öldürüyor. Ve buna fetva çıkarıyorsun. Tahtı için bunu yapıyor. Ha, devlet için her şey mubah. Allah belasını versin öyle devletin. İşte böyle insanlar türemiş Türkiye'de. Osmanlıcı. Kadir Mısıroğlu, sahtekarın teki. Palavralar uydurup duruyor bu adam ya. Her şeyde Yahudi arıyor. Fesinin altında da Yahudi var galiba. Cin, cin, cinle ilgili bir şey. Ruh çağırma, cin çağırma, palavralara inanabilecek kadar maalesef beyinsiz. Edip sen herkese beyinsiz diyor. Ne yapalım güzel kardeşim ya? E zaten öyle değil mi? Ne öğretiliyor? İslam ülkesi dediğimiz ülkelerde bir milyar, bir buçuk milyar. Ne öğretiliyor? Bilim olarak ne öğretiliyor? Medeniyet olarak ne var? Başta tiranlarınız var. Siz de <laughs> birbirinizi yiyip duruyorsunuz. Ne öğretim var? Ne medeniyet var? Ne ahlak var? Bırakın palavrayı, kendi kendinizi kandırmayı. Neyse. Selam ve sevgilerimle, sevgilerimle diyorum. Ben bunu söylerken sizden nefret ettiğim için falan değil. Sizin ibret almanız için söylüyorum, düşünmeniz için. Ancak ender olarak bazı kişilerden nefret ederim. Onlar bile bile çarpıtan, tahrif eden din ruhbanları oluyor. Onlar için onlara karşı bir saygım yok. Ama siz bir bakıma acıyorum size yani. Bunları izliyorsunuz. Yarın din gününde pişman olacaksınız. Kelle sayıları sizi kurtarmayacak çünkü tek başınıza haşr olacaksınız. Allah'ım ben ya ben e, cemaate uydum falan. Hı. Kurtarmaz. Yo ben işte din adamına, sakalı uzun olan kimse ona uydum. Sesi güzel olana uydum. Veya da en iyi hikaye anlatana uydum Rabbim. Yok. Sen aklını kullanacaksın her şeyden önce. Selam ve sevgilerimle.